Sayın Müslim Sarı, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. altı yüz seksen sekiz sıra sayılı teklifin üçüncü maddesiyle ilgili söz almış, önergede söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu önergede yap işlet, üçüncü maddede yap işlet devret modeliyle şehir hastaneleri yapılması çerçevesinde tahkime uygun bir düzenleme varsa eğer sözleşmede, tahkim merkezinin Türkiye dışında farklı bir ülke olabileceğine ilişkin bir düzenleme var. Esasen bu yeni model, şehir hastanelerinin yap işlet devret yöntemiyle yapılmasına ilişkin model, bizim Plan Bütçe Komisyonu'nda iki bin on üç yılından beri bu yasa ilk geldiği andan itibaren şiddetle karşı çıktığımız ve kamu maliyesine çok ciddi yükler bindirdiğini iddia ettiğimiz, ancak bu yüklerin ne kadar olduğunun iktidar partisine mensup milletvekillerinin bile bilmediği, ne muhalefetin, ne iktidarın, ne Sayın Bakan'ın bildiği bir durum ile karşı karşıyayız. Bakınız bu model nasıl bir model? Bu model şöyle işliyor. Bir yatırımcı geliyor, diyor ki ben bir şehir hastanesi yapacağım. Devlet de diyor ki buyurun size kamu arazisi, bu arazide şehir hastanesini yapabilirsiniz. Yaptınız, sürecin sonunda bedava veriliyor bu arazi. Sürecin sonunda da yapılan bina ve tesisler için ilgili özel sektör firmasına kira ödemesi yapıyor devlet. Aynı zamanda bu binaların yapılabilmesi için eğer söz konusu firma uluslararası piyasalardan bir dış kredi temin edecekse bu dış krediye de hazine garanti oluyor. Garanti veriyor, garantör oluyor. Böylece e, dış kredisi garanti altına alınmış, arsası bedava olarak verilmiş, yapılan bina ve tesisler için de kira ödemesi, kira garantisi alan, belirli bir süre kira garantisi alan ve bunların işletilmesi üzerine yapılmış bir sözleşmeyle yürüyen bir sistem bu. Bu şekilde A K P hükümetleri dönemi boyunca otuz dört tane hastane yapılması planlanıyor. Bunların on altı tanesinin sözleşmesi yapılmış ve yaklaşık on yedi milyar dolarlık bir e, sözleşme bağıtlanmış durumda. Şimdi bakın değerli arkadaşlar, bu model son derece tehlikeli, orta ve uzun vadede bütçe üzerinde çok ciddi yükleri olabilen bir model. Bir defa bu model bir koşullu yükümlülük yaratıyor. Önümüzdeki on yıl, on beş yıl, yirmi yıl boyunca hazine o şehir hastanesini kendi bütçesine yapmak yerine özel sektör firmasına vererek bu kadar süre boyunca kira ödeme yükümlülüğüyle karşı karşıya altında kalıyor. Dolayısıyla bunun çok ciddi bir koşullu yükümlülük olduğu açıktır ve biz iki bin bir krizinde koşullu yükümlülüklerin Türk hazine sistemini nereye getirdiğini çok iyi biliyoruz. Bir başka boyutu bu meselenin finansmanı ile ilgilidir.
Bakınız, ben Sayın Bakan'a, hem bundan önceki bakana hem de şu anki bakana defalarca her fırsatta bu modelin klasik bütçe olanaklarıyla yapılmak yerine bu modelle yapılması sebebiyle ne kadarlık bir kamu maliyesi, bütçesi, yüküyle karşı karşıya kaldığımıza ilişkin sorular sorduğum halde bugüne kadar bunun cevabını alabilmiş değilim. Sadece muhalefet partisi milletvekilleri için değil, iktidar partisine mensup milletvekili arkadaşlarım da bunun cevabını alabilmiş değil. Bu modelle, klasik modelden farklı olarak bu modelle şehir hastanesi yapıldığında bu otuz dört tane proje için toplam bütçeden önümüzdeki on yıl, yirmi yıl boyunca ne kadar kira ödemesi yapılacağına ilişkin bir projeksiyon şu anda kamunun elinde yok. Şu anda Sağlık Bakanlığı'nın elinde yok. Varsa da biz bunu bilmiyoruz. Bununla ilgili çeşitli spekülasyonlar var. Bakınız, otuz milyar, otuz beş milyar dolarlık klasik yöntemle yapılacak bu yatırımlar yerine orta ve uzun vadede kamunun bütçesinden yüz seksen milyar dolar kira gideri çıkacağına ilişkin yapılan çalışmalar var. Bununla ilgili dedikodular var. Bununla ilgili spekülasyonlar var. Dolayısıyla ben Sağlık Bakanlığı bu kürsüye davet ederek bu projenin maliyetinin orta ve uzun vadede bütçe üzerinde ne kadar yük getirdiğini açıklamaya davet ediyorum. Bunu yapmadığınız sürece bu tür spekülasyonların önünü alma şansınız yoktur. Ama her halükarda bu modelle sağlık harcamalarının, sağlık yatırımlarının finansmanı artacağı kesindir. Ve orta ve uzun vadede bunun sağlıkta katkı payı olarak vatandaşlara faturasının çıkartılması da kesindir. Ayrıca sağlık çalışanları da bundan olumsuz etkilenmektedir. Çünkü kira bedelleri öncelikli olarak döner sermayelerden verilecektir. Döner sermayeli bütçeler yetersiz kaldığında o zaman merkezi yönetim bütçesinden karşılanacaktır. Dolayısıyla tehlikeli
Teşekkür ederim Sayın Sarı. Teşekkür ederim.